Merhaba arkadaşlar. Bugünkü eğitimimizde, muhasebenin tam anlamıyla yol haritası diyebileceğimiz, olmazsa olmaz bir konusunu ele alıyoruz. Hesap planı. İster yeni bir iş kuran girişimci olun, ister muhasebe öğrencisi, bu terimi mutlaka duymuşsunuzdur. Peki, gerçekten hesap planı nedir? Neden bu kadar önemli? Gelin, hep birlikte bu soruların cevabını arayalım. Bir kütüphane dolabı gibi düşünün ki elinizde yüzlerce, binlerce finansal belge var. Faturalar, çekler, banka ekstreleri. Hesap planı, bu karmaşayı düzene sokan, her belgeyi doğru rafa yerleştirmenizi sağlayan dev bir kütüphane sistemidir. Her rafın bir adı ve numarası vardır. Değil mi? İşte hesap planı da aynen böyle çalışır. Bir şirketin dijital çekirdeği, şirketinizin yaptığı her işlemin dijital dünyada bir karşılığı olmalı. Aldığınız bir bilgisayar, sattığınız bir ürün, ödediğiniz bir kira. Hesap planı, bu işlemlerin kaydedildiği, sınıflandırıldığı ve raporlandığı temel çerçevedir. Yani şirketinizin finansal yapı taşıdır. Peki, bu hesap planı tam olarak ne işe yarar? Düzen ve standart sağlar. Her işletme aynı dili konuşsun diye. Türkiye'de genellikle tek düzen hesap planı kullanılır. Bu, farklı şirketlerin finansal tablolarının birbiriyle karşılaştırılabilir olmasını sağlar. Bankalar, yatırımcılar ve devlet için bu standart çok önemlidir. Hızlı ve doğru raporlama yapmanızı sağlar. Gelir tablosu, bilanço, nakit akış tablosu. Tüm bu hayati raporlar, doğru bir hesap planı üzerine inşa edilir. Doğru hesaba yapılan her kayıt, doğru rapor demektir. Karar almaya yardımcı olur. Hangi üründen daha çok kâr ediyorsunuz? Hangi giderleriniz kontrol altında değil? Bu soruların cevabı, düzgün işleyen bir hesap planında saklıdır. Size şirketinizin gerçek fotoğrafını gösterir. Vergi mevzuatına uyumu kolaylaştırır. Maliye Bakanlığı'nın beklentileri doğrultusunda düzenlenmiş bir hesap planı, vergi beyannamelerinizi hazırlarken ve denetimlerde size büyük kolaylık sağlar. Şimdi öncelik olarak bu videoda hesap planı nasıl tanımlanır? Bunları sizlere aktaracağım. Bunu gerçekleştirmek için muhasebe, tanımlama, hesap planı adımlarını takip edin. Açılan pencerede gördüğünüz gibi hesap plan bilgileri burada yer almaktadır. Bir sonraki eğitimlerde bunlarla ilgili detaylara yer veriyor olacağım. Bir sonraki eğitimde görüşmek üzere.